Gelelim kıymetli konuğuma Muharrem Coşkun, Akit TV Haber Koordinatörü, sevgili meslektaşım, üstadım hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bugün tabii tarihi bir gün ve içimiz acıyor. Bu acılarla birlikte az önce de birçok konuğumuzdan konuşurken evet bizim çocuklarımız evlerinde, sıcak yuvalarında vesairesi. Oysa biz soğuk duvarları arasında diyeceğiz ama soğuk duvarları da kalmadı bu çocukların, bu ailelerin. İnsanlıktan nasibini almayan barbar ve Siyonizm geçmişine baktığımızda <clears throat> ne yazık ki insana insanca yaşam hakkı bile tanınmıyor. Peki nedir duygularınız, ne oluyor, ne bitiyor?
Çok teşekkür ediyorum. Ben hakikaten de bugünlerde iyiyim demek gerçekten mümkün değil. Ya bir Müslümanın böyle bir atmosferde, böyle bir kainatta, bugünkü durumda haberdar olup da bu vahşetten, bu soykırımdan iyiyim demesi, hani Selahaddin Eyyubi diyordu ya, gülemiyorum.
Çok zor.
Yani Kudüs ağlarken bir Müslüman nasıl gülebilir? Gerçekten bunu hepimizin kendisine sorması gerekiyor. Peygamberimizin sözü var, hadisi şerifi var biliyorsunuz. Müslümanlar bir binanın tuğlaları gibidir diyor ve yine başka bir benzetmesi de bir vücudun uzuvları gibidir. Bir yere iğne dahi diken bassa her tarafta hissedilir bu acı. Müslümanlar bu acı duymayı, duygusunu acaba kayıp mı ettiler? Yani İslam dünyası, bakın 17,5 milyon askerleri varmış. 2 milyara yakın Müslüman nüfus var. Sözüm ona 50'den fazla Müslüman ülke olarak geçinen ülke var ve
17 milyon askeri var.
şunu görüyoruz. Emperyalistler anında, ilk andan itibaren katilin yanında saf tuttular, arkasında. Biri geliyor, biri gidiyor. Arkanızdayız.
Nöbet değişimi.
Dilediğiniz gibi öldürebilirsiniz. Hiçbir kısıtlama yok. Sürekli bunu söylüyorlar. Peki İsrail nasıl bu kadar canavarlaşıyor? Mesela savunmasız bebeği gözünü kırpmadan bir insan nasıl öldürür? Yani insan ırkından gelen birisi bunu bu kadar vahşi nasıl olabilir? Onun için dolayısıyla çok kısa bir iki onların inanç temelini anlatan ayeti burada zikretmem gerekiyor. Bakın Tevrat'ta diyor ki siz Allah'ın Rabbin oğullarısınız. Çünkü sen Allah'ın Rabbe mukaddes bir kavmisin ve Rab üzerinde olan bütün kavimlerin üstün olarak kendine has bir kavim olmak üzere seni seçti. Tevrat Tesniye bölümü 14'e 2. Allah'ın Rabbin sana teslim edeceği bütün kavimleri bitireceksin, gözün onlara acımayacak.
Alçakça.
Yeryüzüne hükmet, zira milletlerin hepsine sen varis olacaksın. Bir tane daha okuyayım. Önce inorganik nesneler, bitkiler ve hayvanlar alemi, sonra konuşan yaratıklar ve hepsinin üstünde Yahudiler. Yani dedi ya savunma bakanları, biz hayvanlarla savaşıyoruz. Onların gözünde insanlar konuşan hayvanlar, diğerleri yani Yahudilerin dışındakiler ve onların
Bu Muharrem Coşkun'un gözünde onlar nasıl bir yaratık?
Biz tabii Kur'an-ı Kerim ifadesiyle konuşmamız gerekiyor. Yine temel kaynağımız o. Kur'an-ı Kerim hiçbir kavim hakkında şu ifadeyi kullanmaz. Bunlar hakkında kullanır. Lanet olasıcalar. Lanet olasıcalar. Yani Kur'an-ı Kerim'e göre bu kavim lanetli bir kavim. Bunu da boşu boşuna bu unvanı almamışlardır. Tarih boyunca gerçekten peygamberleri katletmişler, masum insanları ve bozgunculukla hep anılmışlar. Hep bozgunculuk sebebi olmuşlar. Ve onun için de dikkat edin, hiçbir ülke bunları bağrında tutmamış. Sürekli ihraç etmiş, kovmaya çalışmış ve yine de bugün sözüm ona gözünü kestirmeye çalıştıkları Türkiye'nin geçmişteki atası Osmanlı kapılarını açmış ve onlara şefkat göstermiş. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e göre de dediğim gibi lanet olası bir kavim. Şimdi bunu anlattıktan sonra bunlar girecek olursak teolojik tartışmasına işin içinden gerçekten çıkamayız. Ve artık toplum da görmeye başladı. Yani onların en son sözde başbakan, İsrail Başbakanı'nın, işgal rejiminin başbakanının yaptığı
Açıklamayı mı?
açıklama tamamen dini referansı biliyorsunuz.
Yaşayan üzerinden de doğrudan verdiği mesajlar.
Yeşaya mucizesi ya da efsanesi gerçek olacak. Bu tamamen işte Tevrat'ta yine zikredilen Nil'den Fırat'a bizim topraklarımızda içine alan.
Yavuz Aslan burada çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki Dabık olayı gerçekleşmiştir an itibariyle ama özellikle Suriye üzerindeki orduların yoğunlaşması ve savaşı da ibarelerini gösterdi. Buna baktığımızda ben dün kıymetli hocamız Ahmet Hoca'yı ağırladım. Cübbeli Ahmet Hoca'yı ağırladım. Ona da sordum. O ahir bu ahir değil dedi diye yorumunu da söyledi. Ama baktığımızda dünyadaki orduların yoğunlaştığını görüyoruz. Ne diyorsunuz bu duruma?
Ya bu konuda tabii herkes bir şey söylüyor ama şu ben aslında komple teorisi, ötekisi, berikisi, şunu bir kere bilmemiz gerekiyor. Hakikaten de Netanyahu'nun 90'lardan beri yaptığı açıklamalar, bir hahamın ona söyledikleri ve hahamların açıklamalarına bakıyorsunuz. Anaokulundan üniversiteye kadar yapılan eğitim sistemindeki ırkçı söylemler ve Araplara bakış, Müslümanlara bakışa bakıyorsunuz. Tamamen ırkçı bir yapı ve kendilerinden başkasını insan görmeyen bir ideolojiyi zaten anladık. Son yapılan açıklama, bu savaşın da bir aslında o Arz-ı Mev'ud denen kutsal savaş için yaptıklarını, işgal için yaptıklarını açıkça itiraf ediyorlar. Bunu bir kere bilelim, bunu gördük. Fakat ben bugünlerde çokça böyle saçma sapan bir şekilde sürekli karşımıza getirilen, işte toprak sattılar kardeşim, hak ettiler mahiyetinde Aslı astarı olmayan konuyla ilgili bir iki cümle kurmak istiyorum.
Çok hızlı, başka bir konumuz da var sırada bekliyor. Buyurun.
Şunu belirtelim bakın. Bu toprak satma meselesi tamamen bir efsane ve yalan. Neden bunu rahatlıkla söylüyoruz? Şunu belirtelim. Bakın 1948'de İsrail Sözde Devleti kurulurken bile 28 milyon metrekarelik Filistin toprağının %1'i bile değil. Yani 700-800 bin metrekare elden çıkmış. O da İngilizler oraya girdikten sonra 1917'de kamu malı arazilerini, hazine arazilerini Yahudilere, çünkü onların sömürgesindeydi, peşkeş çekiyorlar. İkinci maddede yine biliyorsunuz oradaki Filistinlilerin mülklerine fahiş birkaç kat vergi koyuyorlar ve ödeyemeyenler de gasp ederek yine Yahudilere verdiler. Bu şekilde çıktı. Dolayısıyla
Bu arada bir not olarak da oraya alalım.
evet.
Protestan olan, orada yaşamak istemeyenlerin arazilerini de doğrudan Yahudilere satışları yapılıyor.
Kesinlikle şu da söyleyeyim, şimdi konumuzda bekletmek istemiyorum.
Peki.
Ben ilk baştan itibaren bu kınıyoruz, kınıyoruz, itidal tavsiye ediyoruz. Efendim sağduyu tavsiye ediyoruz laflarından emin ol gına geldi. Ben açıkça ve net olarak şunu söylüyorum. Ne yapılabilir kardeşim? İsrail için mitingler, itidal tavsiyeleri, konuşmalar hepsinin ben bir ninni ve tını olduğunu düşünüyorum. Birkaç maddeyi sayacağım ve öneri olarak bir vatandaş olarak bakın. Şu anda biliyor musun Sabri Bey, şu anda dahi 22. güne girmişiz vahşette. Türkiye'den İsrail'e hala sebze, meyve ve gıda gidiyor. Ticaret yapma adı altında devam ediyor. Bir, bunu bir kere iptal etmeliyiz. Şu anda devam ediyor. İki, İsrail'e giderek Filistinli ve Müslüman öldüren Türk Siyonistler var. Asker bunlar.
Türk vatandaşı olan Siyonist.
Ve utanmadan paylaşım yapıyorlar. Ben Türk askeri, Türk vatandaşı olarak geldim. Filistin'de orduma katıldım İsrail'de ve Filistin'i öldüreceğim diyor. Bunların vatandaşlığı iptal edilmeli, artı
Uluslararası Savaş Hukuku Sözleşmesi'ne göre de yargılanmalı.
haklarında henüz bir işlem yapıldığını duymadık. Bakın yine İsrail'in güvenliği için gözcülük yapan Kürecik derhal köreltilmeli kardeşim.
Evet. Malatya.
Evet, soykırım yapan İsrail'in savaş suçlarının yargılanması için bir an önce savcılarımızın ve Türkiye'nin harekete geçmesi gerekiyor. Hala geçilmiş değil, 22. gün. Bütün deliller ortada, daha ne yapılması gerekiyor? Yine bakın en önemli madde, onu sona saklayacağım, onu son söyleyeceğim. İslam ülkelerinin başta petrol ve doğalgaz vanalarını kapatması olmak üzere boykota liderlik yapması gerekiyor Türkiye. Ayrıca İsrail'e normalleşme adımları kısmen alındı. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı biliyorsunuz, gaz anlaşması noktasında Akdeniz'deki anlaşmalar. Tamamen boykot başlamalı ve anlaşmalar diğer ülkeler bazında da askıya alınmalı. Mavi Marmara dosyası derhal yeniden raftan indirilip açılmalı. Ve en önemli maddeyi söylüyorum bana göre, İsrail'i caydıracak madde. Yine Türkiye öncülüğünde 50 ülkeye de gerek yok. Türkiye, İran, Mısır, Suudi Arabistan, hadi Pakistan'ı da ekleyin.
Burada <clears throat>
Beşer, altışar bin askerden oluşan bir barış gücü mutlaka tezelden kurulmalı ve Gazze'ye mi veya Kudüs'e mi indirilmeli? En azından yardımları bu barış gücü eşliğinde biz oraya götüreceğiz denmeli İsrail'e.
sevk ve koordinasyon kısmı.
Böyle bir güç anlamında bir baskı uygulamadıktan sonra siz İsrail'e mitingle başka bir şeyle durduramazsınız.
Önemli bir çağrı. Yani bu Siyonizmi bu şekilde durduramayacağımızı kesinlikle biliyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum Sayın Muharrem COŞKUN.
Ben teşekkür ediyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Hani diyorlar ya Cumhuriyet'in de 100. yılındayız.
Hı hı.
Cumhuriyet kutlamaları konusunda saçma sapan bir şekilde propaganda yapılıyor.
Görüyoruz.
Öbür taraftan şunu söylüyorlar. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Kardeşim Gazze'li çocuklar kimsesiz. Eğer Cumhuriyet...
O Cumhuriyet'le ilgili sözü olanlara şunu söyleyelim. Gazi Mustafa Kemal Filistin'deki cephesini nasıl dün yarım bıraktıysa bugün birilerinin tamamlaması gerekir. Bu manada da eğer bugün tekrar Filistin işgal altındaysa Türkiye'de bunun gereğini yapıyordur diye hatırlatmakta fayda var.
Eyvallah. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi ise Gazze'li çocuklar kimsesiz, o zaman bize ne diyemeyiz kardeşim.
Peki, ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sağ olun.